Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Aralık ayında sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Niyetler, dilekler şöyle bir tutulsun. <clears throat> Bakın burada sanki ya sizin isminizde Samsun'un S'si var ya da karşı tarafın adında Samsun'un S'si var. Büyük bir çöküş, büyük bir üzüntü içerisinde. Bu kişi kendini hayatı zindan ediyor gibi. Yani böyle affetmediğiniz için mi, affedemediğiniz için mi bilmiyorum ama resmen böyle bir pişmanlığı var. Hayatı kendine zehir eden bir karşı cins burada görülmekte. Ama böyle <clears throat> o kişi tarafından çok seviliyorsunuz da size ne yaptı, ne etti ya da ilk etapta hayatıyla alakalı bilmediğiniz bir takım konular mı vardı, durumlar mı vardı oğlaklar? Sizin isminizde de bazılarınızın <clears throat> A ve E harfi olabilir. Yani size olan aşkı kesinlikle ve kesinlikle gerçek olarak görülmekte. Paha biçilemez de diyebiliriz. Yani sanki adeta böyle her şeyi göze almış gibi. Ama böyle aranızdan birinizin de bir tane çocuğunuz olabilir. Lakin karşı tarafında bir tane sanki iki çocuğu var gibi ya. Yani böyle senin için gözyaşı döküyor diyebilirim. İkinizin de eğer Allah nasip ederse tabii ki ikinci evliliği olacak gibi. İkiniz de ayrılmış gibisiniz. Lakin bu kişinin bir takım kişisel zevkleri mi, bir takım kişisel harcamaları mı sizi ondan uzaklaştırmış gibi. Sensizliğe dayanamıyor ama bu kişi. Gece, gündüz sürekli böyle düşünme içerisinde. Bir de bir şeyler mi içiyor, ne yapıyor? Bu yönde sizi düşündürüyor gibi. Yani ben böyle bir kişiyle bir ömür geçiremem diyor gibisiniz. Hani yağmurdan kaçarken doluya neden tutulayım? Diğerinden de çok çekmiş gibi görünüyorsunuz. İlla her huyu birbirine benzeyecek değil ama.
Bilemiyorum artık. 3 kişi böyle bir iş ile alakalı bir toplantı yapacak gibisiniz oğlaklar. Parasal anlamda olabilir ya da bilemiyorum, herkes birbirine yakın alıyor. Lakin yaptığı işler çok ama çok ağır olabilir birilerinin. Böyle bir haksızlığın ortadan kalkmasını mı talep edeceksiniz? Ya da yani bilemiyorum, herkes çalışmasının karşılığını alsın gibi de muhataplarınızla konuşacak gibisiniz. Birbirine yakın sanki 3-4 yola uğrayacak iken birinden bir vazgeçme enerjisinde olabilirsiniz. Çünkü gittiğiniz yerde o kişiyi de görecek gibisiniz. Aa, burada işte konuşmak istediklerimi konuşayım ya da bir davetiye mi vereceksiniz? Ya da bilemiyorum, evinizde önemli bir kutlama olacak. Bunun ile alakalı bir bilemiyorum işte bir davet. Birilerini davet edecek gibisiniz. Bir yolunuz iptal olacak gibi. Çok güzel de bir haberiniz gelecek. Böyle iş, kariyer anlamında aracı olarak gönderdiğiniz birisi hayırlı haberleriyle sizlere doğru gelecek gibi görünmekte. Yeni bir iş yerinden, yeni bir böyle maddi kaynak yakalamış gibisiniz. Güzel karlar elde edeceksiniz. Yani ilk etapta biraz durgunluk olacak ama sonradan sonraya, sonradan sonraya satışlar artacak. Bambaşka bir işe yönelmiş aranızdan biriniz. Yani çok fazla iş değiştirmiş gibisiniz. Elinizden bayağı bir her türlü iş geliyor diyebilirim. Şu an yaptığınız meslekle belki de birkaç ay önce yaptığınız meslek birbirinden apayrı gibi. Çok hünerli gibisiniz. Hünerlerinizi de ortaya döküyorsunuz oğlaklar. Bir ortaklığı feshedip kendinize ait bir mekan, kendinize ait bir yer açacak. Aranızdan bir kişi sanki kendine ait bir yer açacak olarak görülmekte. Böyle mutlu yuvanıza, hanenize, bulunduğunuz ortama çomak sokmak isteyen birileri olabilir. Asla kat'i suretle hanenize, yuvanıza çomak sokturmayacak olarak gördüm sizleri. Akıl veren çok olur, zor gününde yok olur. Bu mottoyu uygulayacaksınız. Kimse bana akıl vermesin. Sanki böyle bir tane kızınız mı var? Ya da bir erkek bir kız çocuğunuz olabilir. Kız çocuğunuz ile alakalı bir takım sıkıntılarınız var gibi. Dünürler ile ilgili de olabilir bu durum.
Aşırı derece kızgınlıklarınız var. Kendinizi zor tutuyor gibisiniz. Karşı tarafa laf söylememek, laf saydırmamak için. Yeni evlenen bir çifte karşı da birazcık eskisi kadar mütevazi değil gibisiniz. Sanki bir volkan gibisiniz. Her an içinizdekileri dökebilir biriniz. Birine yapılan bir haksızlığı kaldıramıyor, göz yumamıyor gibisiniz. Böyle birinin de bakın bir arkadaşınız mı olabilir ya da bir tanıdığınızın işini engellemeye çalışan kişilere karşı onu uyaracak gibisiniz. Çok güzel giden bir iş var. Güzel bir iş kapısı yakalamış bu kişi. Lakin bu işine mani olmak isteyen de bir o kadar. Yani düşman demeyeyim de hasetlenenler var. Yani böyle hem siz hem karşı taraf. <clears throat> İki tarafta acı çekiyor. İki tarafta bir ego savaşı içerisinde. Buna üzülen ortak arkadaşlarınızdan birisi sizi birleştirecek, barıştıracak gibi görülmekte. Böyle isminde Niğde'nin N'si olan, kan bağınız olmayan, aynı hanede değilsiniz, farklı hanelerde gibisiniz. Böyle bir dostunuz da olabilir. Bu kişiye içinizi dökeceksiniz. Bir sıkıntınızı, bir derdinizi o kişi sayesinde de giderecek olarak gördüm sizleri. Bir oğlunuz var gibi. Bakın sizin bir tane de kızınız olacak. Ama birazcık şu an ya istemiyorsunuz veyahut da karşınızdaki kişi de istemiyor olabilir. İsminizde de Edirne'nin E'si var olarak görünmekte. Oğlunuz ile alakalı da sıkıntılarınız var. Şu an nasıl olsa biz varız. Lakin gelecekte ne olacak, ne bitecek diyor gibisiniz. Sanki bu çocuğun bir sıkıntısı var. Bir engeli de olabilir. Görünüşte bir engel yok gibi ama. Görünüşte hakikaten bir engel yok gibi. Ama iç yüzü öyle değil. Yani evet %50 olmasa da %30 oranda olabilir. %40 oranında olabilir. Gelişim ile alakalı problemi olan bir çocuk gibi. Her yönden de dört dörtlük eğitiyorsunuz ama. Eğitimi için elinizden geleni yapıyor biriniz. Belki de bu yüzden ikinciyi düşünmüyor gibisiniz.
Ama kısmetinizde var. Bir kız çocuğu aranızdan birinizin kısmetinde var olarak görülmekte. Bakın her türlü olayı, her türlü konuyu yapan, daha sonradan da sizin ya da bir yakınınızın üzerine atan, atmaya çalışan birileri var gibi görünüyor. Şu an o kadar şaşkınlıklar içerisindesiniz ki. Ama her kimse o kişi, toprak bile o kişiyi kabul etmeyecek diyebilirim. Sadece size değil, sadece sizin yakınınıza değil, kendi etrafında birçok kişiye zarar dokunmuş. Hem mallarına, hem canlarına, hem paralarına. Her yönden, maddi, manevi, psikolojik anlamda her yönden birilerine bayağı bir zarar vermiş bir kişi var. En sonunda da size ya da bir yakınınıza çamur atmaya kalkmış gibi. Çekecek ama her kimse bu kişi ciddi anlamda problemler yaşayacak. Allah-u Teala o kişiyi bir konuyla sınayacak. Ya bir konuda mahcup bırakacak ya da bir konu içinde uhde kalacak. Ne bileyim herkeste olup onda olmayabilir. Ya da çok istediği bir şey tam olacak gibi olup olmayabilir. Allah-u Teala bir şekilde kullarını cezalandırır. Kimsenin yaptığı yanına kalmaz. Yarına kalır ama yanına kalmaz. Yani bir takım lafları, sözleri, bakın sıkıntıları resmen birilerinin üzerine yıktım. Ben şu an o kadar rahatım ki o modda. Aslında rahat değil. Yani vicdanı, evet vicdan mı var o kişide diyor olabilirsiniz ama vicdanen sızlıyor gibi. Size bir faydası var mı? Tabii ki yok. Yeniden sizinle görüşmek isteyecek, yeniden sizinle irtibat halinde olmak isteyecek de bir kişiyi göstermekte fincanımız. Resmen canımı iste canımı vereyim diyor gibi o kişi. Dünyayı ayaklarınızın altına serdiğin serecek. Minyon tipli. Minyon tipli dersem çok zayıf değil. Biraz kısa boylu olabilir. Hafif kilolu. Böyle saçları biraz seyrek gibi. Adında da bu kişinin sanki M harfi var gibi. Manisa'nın M'si. Böyle birisi. Sanki dünyayı resmen böyle ayaklarınızın altına sunuyor gibi. Hiç anlaşamadığınızda esmer tenli, uzun boylu, böyle bir tık kısa olabilir. Böyle bir beyefendi görünüyor. Niye anlaşamıyorsunuz? Dünya yansa umurunda değil gibi. Sanki saçlarını taramayla meşgul bu kişi. Buna çok fazla kızıyorsunuz. Bir beyefendi ama bu.
Trabzon'un T'si var adında da. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Bakalım Aralık ayında Oğlak Burcu hanımlarını ve beylerini ne beklemekte? Aralık ayı içerisinde böyle birileriyle eskide olan bir takım konular gündeminizde olabilir. Sessizlik enerjisinde olacaksınız. Çok fazla eski konulara girmeyeceksiniz. Aman olan oldu, biten bitti. Eski konuları açmanın alemi ne, anlamı ne de diyebilir bazılarınız. Hani ne bileyim, iyi olmak isteyen zaten eskileri açmaz ama iyi olmak istemeyen, didişmek isteyen, bu bir arkadaş grubu da olabilir. Ancak o zaman hani açılır. Ama ben her şeye hazırlıklıyım diyor gibisiniz. Savunma mekanizmanız anında devreye giriyor gibi de diyebiliriz. Birazcık manevi yönden sizi etkileyen, sarsılmanızı bekleyen birileri var gibi. Uğraştığı olumsuz konular ya da size gönderdiği negatif enerjiler, nazar da dahil olmak üzere. Bir enerji düşüklüğünüz var gibi görünüyor. Böyle ruhsal anlamda birazcık şifalanma gibi durumlarınız olabilir. İş yeriyle alakalı da birkaç günlüğüne böyle inzivaya çekilebilir bazılarınız. Ama dönüşümünüz muhteşem olacak gibi. Aklınızda, kalbinizde ve fikrinizde olan istek ve arzularınıza birazcık zaman verecek gibisiniz. Aceleye getirmeyeceksiniz. Çok güzel planlarınız var. Bu planlarınız tıkır tıkır işleyecek ama zamanı bırakacaksınız. Aceleye gidip yani yanlış kararlardan uzak duracaksınız. Özellikle de birileri sizden yüklü miktarda borç isteyip ne bileyim ya da sizi kefil edip bir zarara sokmak isteyebilirler. Önceden bu kişilere karşı önleminizi alacak gibisiniz. Unutulmuş borçlar ya da bilemiyorum devlet ile alakalı önemli işlerinizin çözülmesi gibi durumlarınız mevzu bahis olabilir Aralık ayı içerisinde. Haziran, yani söyleyeni değil söyletene bakın derler. Belki de geçtiğimiz aylarda bir dava ile alakalı parasal anlamda, finansal anlamda bir sıkıntı mı yaşadınız? Olaylar lehinize de gelişebilir.
Evet bakın. <clears throat> Hayalinizdeki o kişi size doğru gelecek olarak görülmekte. Maddi anlamda çok güzel fırsatlar kapınızı çalacak. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim sevgili oğlaklar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.